Sayın seyirciler, asrın felaketinin ardından enkazın yüzde yetmiş ikisinin kaldırılmasıyla boş araziye dönen Hatay'da vatandaşlar yıllarca yaşadıkları sokakları tanıyamaz hale geldi.
Kahramanmaraş merkezli depremlerde en büyük hasarı alan Hatay'da ekipler gece gündüz ayırmaksızın ağır hasarlı binaların yıkım ve enkaz kaldırma çalışmalarını sürdürüyor.
Evet, enkazlarımız kalkıyor. Ee, özellikle de bu yıkımların ağır hasar olan yerler şu anda e, acil olarak kalkıyor.
Hatay Valisi Mustafa Masatlı'nın göreve başlamasıyla hız kazanan enkaz kaldırma çalışmalarında yüzde yetmiş iki seviyesine gelindi.
Şu ana kadar iki yüz yirmi bin metrekare yıkım ve enkaz kaldırma işini tamamladık ve bölgemizde şu an itibariyle yıkılacak bina kalmadı. Çalışmalarımız özverili bir şekilde gerçekleşiyor. Ee, gece
Ne kadar bir sürede tamamladınız?
doksan gün içerisinde şu, şu halki hale getirebildik ve bölgemizde gördüğünüz üzere ayakta binamız kalmadı. Arkadaki binalar gözükebilir ama ancak onlar mahkemelik binalar olduğu için yıkımlar başlamadı.
Enkazların kaldırılmasıyla Antakya ilçe merkezinin işlek caddeleri araziye döndü. Bölge halkı yıllarca yaşadıkları sokakları tanıyamaz hale geldi.
Abi nasıl peki e, tanıyabiliyor musun sokakları, mahalleni?
Ya ben kendi mahallemin içerisine geçtiğim zaman bile sokaklarımı karıştırır oldum. Çünkü artık sokak kalmadı. Her yer dümdüz bir arazi oldu.